Bakma öyle bana. Suretinin yarısı sen, yarısı ben. Bakınca aynadaki sen halime, yüreğim huzur bulur. Muhabbet kuşları yüreğimde uçuşur. Kalınca kendi halime, yüreğim daralır. Karlı dağlar yürür üzerime. Sen benim beşinci mevsimim, ilkbahardan çaldığım en güzel yansımalarımsın. Güneşten önce benim için doğan sonsuz günümsün. Sen benim başka bir suretimsin. Kışı olmayan beşinci mevsimimsin. Seninle güler gözlerim. Sensiz yanım neden hep ağlatır beni? Çorak topraklar gibiyim. Seninle zaman aşımındayım. Saatlerden haberim yok. Şimdi yirmi beşinci saat hep bende. Sensiz dağlar yürür üzerime. Kaderle kesişir yollarımız. Sensin. Sensin benim gülen yüzüm. Sensin.